Ee, bugün biraz heyecanlıyım aday adaylıkta. Neden heyecanlıyım? Çünkü sevdiğimiz, saydığımız büyüğümüz, ablamız, Şadiye, Şadiye ablamızın e, aday adaylığı açıklamasındayız. Çok uzun zamandır e, tüm partimize, sadece Çorlu Teş- kendisi Çorlu Teşkilatı'ndan, ancak sadece Çorlu Teşkilatı'na değil, tüm teşkilata ablalık yapar. Biz de kendisini çok severiz, sayarız. Bizi hiçbir zaman yalnız, yalnız bırakmaz. Her zaman davet eder. Hep beraber olmamız için her türlü e, organizasyonu yapar. E, biz de kendisini e, çok severiz, sayarız. E, çıktığı yolda teşkilatım e, olduğu gibi, her zaman olduğu gibi sizle beraber abla. E, yolunuz açık olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İnşallah. Çok sağ olun başkanım.
Sizi seviyoruz Şadiye abla.
Çiçeğimi de eşim siz benden önce verdi size.
Hiç problem yok abla.
<laughs> Benim verdiğimi kabul edin lütfen.
Hiç, hiç problem yok. Hiç problem yok. Ne demek, ne demek.
Çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Çok teşekkür ederim.
Teşkilattan da size çift
Çıktığın yolda Allah yar ve
Çok sağ olun.
yardım.
yardımcın olsun.
Oo, bak şimdi heyecanım bir kat daha arttı. <laughs> Çok sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Değerli başkanım, değerli ilçe başkanım, başkanlarım, kıymetli dostlarım, çok saygıdeğer basın mensubu arkadaşlar.
Lütfen buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım, kusurumu bağışlayın. Kekeleyebilirim bile. İlk defa bugün böyle heyecan yaptım kendime. Biliyorsunuz kırk gün önce bir deprem felaketi yaşadık. Hemen ardından bir sel felaketi. Binlerce insanımızı kaybettik. Binlerce, binlerce diyelim, bana göre yüzlerce deniliyor ama yaralımız var. Bunlara Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar dilerken kıymetli ailelerine de başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Memleketimiz deprem bölgesi. Ancak yapılan binalar depremlere daha çok neden oluyor. Çünkü iki katlı, üç katlı yapılacak binalarımız on katlı, on beş katlı oluyor. Maalesef bu beyanda da böyle durumlarda zayiatlarımız çok oluyor. İnşallah bundan sonraki böyle büyük felaketler Cenab-ı Allah göstermez memleketimize. Böyle acılar yaşamayız. Evet, ben Şadiye Onar Karataş. Çorlu'nun Önerler Köyü'nde doğdum. Orada büyüdüm. Akabinde bir evlilik, beş pırıl pırıl evlat, sekiz torun sahibi, anneanne ve babaanneyim.
Ayrıca otuz yılı aşkın turizm işletmeciliği, yıllarca kendi şirketimizde yönetim üyeliği, bir de baktım ki emekliliğim gelmiş, emekli olmuşum. Aman benim için felaket, çalışmaya alışık olan birisi için ne yapabilirim diye düşünürken bir arkadaşım dedi ki gel, güzel bir parti kuruldu Çorlu'da, seni oraya üye yapalım. Balıklama daldım. Kendimi partinin içinde bir ferdi olarak çalışmaya başladım. Baktım yetmedi. Ne yapabilirim? Görev aldım. Beş yıldır birinci dönem, ikinci dönem Çorlu Teşkilatı'nda görev yapmaktaydım. Ta bu son seçim noktasına gelene kadar. İlk dönemde Doğa ve Çevre Başkanlığı yaptım. Elimden geldiğince bana görev ne düştüyse hepsini layıkıyla çalışıp yaptığımın inancındayım. Bunu hangi arkadaşıma sorsanız doğru diyeceklerdir. İkinci dönemde de gene görev aldım. Burada da Toplumsal Kurumlar Politikalar Başkanı ve komisyonlarım vardı. Seçim münasebetiyle daha iyi bir yerlere, vatanımıza daha iyi bir şeyler yapabilmek umuduyla istifamı verdim. Milletvekili aday adaylığıma müracaat ettim. Karar verdim. Şu an karşınızdayım. Sorunlarımız çok. İlimizde, ilçemizde. Tabii bunları anlatırsam saatler alır. Siz de sıkılırsınız ama gene zırvaladı <laughs> dersiniz. Onun için kısa kesmem lazım. Yapılacak en önemli işlerimiz şu anda en mühim olan on on beş tane okulumuzun yıkılıp yerine yapılamaması, çocuklarımızın perişan bir halde oradan oraya savrulması. Maalesef yetkililerimiz de buna bir şey diyemiyor. Kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Çocuklarımızın okuması lazım. Ben bunun bilincindeyim. Ancak kimseler pek okumasını istemediği için işlerine de gelmiyor okul yapmak. Halbuki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi en hakiki ilim, en hakiki mürşit ilimdir demiş. Okumamız lazım. Okumazsak cahil kalırız. Cahil kalmamız da bazı insanların işine gelir, ekmeğine tereyağı sürmek olur. Maalesef sorunlar çok. Hangi birini anlatsam başa çıkamam. Ola ki teveccüh eder.
Seçilirsek bir arkadaşımın dediği gibi her hafta meclise önergelerle gideceğim. O kadar çok proje var ki Tekirdağ'ımızda, Çorlu'muzda, Çorlu'muz çok büyüdü. Göç alıyor çok hızlı. Yerleşim bölgesi. Kurulan Çerkezköy'den, Çorlu'dan Edirne'ye kadar üç bin iki yüz tane fabrika. Bunların atıklarını, bunların nerelere kurulduklarını, insanlarımıza ne kadar zararı var, faydası var. Bunları atma, anlatmaya kalksam zaten saatler sürer. Bu kadarını çok anlatmayacağım. Sizleri de çok fazla sıkmayacağım. Sorunlarımız çok dediğim gibi ama bizler bunların üstesinden geliriz. Tecrübe olarak ben küçüklüğümden beri siyaset içindeyim. Babam siyasetçiydi. Ondan duyduklarımı hep işlemişiz. Büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe de ha bu yaşta da bizi bu buralara getirdi. İnşallah başarırız. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, torunlarımızın geleceği için elimizi, yumruğumuzu vuracağız. Hiç kimse bizden bir şey beklemesin. Kimseye bir karış verecek ne toprağımız, ne malımız, ne mülkümüz var. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum hepinize. Sağ olun.
Şimdi arkadaşlar e, hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür.